Merhaba arkadaşlar, bugün Modern Warfare iki PlayStation üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. Üçüncü bölümde hatırlarsanız bir helikopterdeydik gece görüşte. Ben o günü koruyordum, o aşağıdaydı. Ben yukarıdaydım, helikopterden onu koruyordum. Şimdi de bu bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Bir sezon bitirdik, Alpa'yı bitirdik. Ya sezon sayılmaz sizde. Bir yer bitirdik Alpa. Sor, işte bu bölümdeyiz. Sonra bu, sonra bu, sonra bu. Hadi Bodyguard'dayız. Nasıl bir görev bakalım. Hadi başlıyoruz. Yine her zamanki gibi yanımda kim var? O gün var. Üstteki benim, alttaki o. Ve tabii kardeşim Yiğit var. O şey jet oyun jet bölümlerini oynayacak, karlı bölümler.
Abi hep onu oynamayacağım ben.
Başka bölümler de oynayacak. Hatırlarsınız köprüyü e, köprüyü çekmemiştik. O oynamıştı da.
Abi ben bir de o küpü yapabilir miyim? Ben ben hiç bölümümü yapmayacağım artık.
Tamam. Videoda jet bölümünü yapacaksın.
Ya abi ya.
Tamam, biz o zaman biz o günü yaparız. Haydi başlayalım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben aldım alacağım.
Ben de almadım oğlum. Nereye gidiyorsun lan? Lan. Hadi koş kanka. Gel.
Beyaz göstereni aldın mı?
Hayır. Ben bozuk aldım.
Tamam beyaz.
Bozuk al.
Beyaz gösteren bende.
Ben bozuk aldım.
Bazukanı sakla tank. Oh yeah, geliyorlar arkadan. Koruyorum.
Yok.
Bak geliyor. Yardım et. Ölmek üzereyim.
Oğlum oraya neden gidiyorsun ki?
Orada bir sürü var.
Uuu. Çık lan.
Demedim mi?
Kaçmışlar. Saklan pusu kurmuş hayvan. Hadi ilerleyelim, ben tankı öldüreceğim.
Tankı öldürünce bayağı bir gidiyor ha.
Aynen.
Arkadaşlar çok zor bir bölüm.
Oğlum beni koru lan. Ben bayağı ilerledim. Uuu, uuu.
Kaç kaç kaç. Çok fazlalar. Ben kendimi koru koruyamıyorum. Ben de. Geliyor geliyor tank.
Kanka beni.
A P C'yi gördüm. A P C'yi havaya uçur.
Bir sus.
Geliyorlar.
Oğlum beni neden vuruyorsun ya?
Ben seni vurmadım. Arkandan gelenler var.
Of ben öleceğim.
Dön geri.
Of, üzerime yapışkan bomba attılar lan şerefsizler. Kaç.
Mermi değiştiriyorum.
Oo! Bıçakladım.
Öldürdüm.
Bıçakladım ben.
Ölmedi.
Evet ölmedi.
Ben silahımı bekliyorum. Arada bir arkaya da bakalım.
Oğlum öldüremiyorum lan şeyi tankı.
Oğlum adamlar izin vermiyor ki.
Evet.
Arkadaşlar çok zor bir bölümdeyiz. Manyak derecede oynuyoruz.
Arkadaşlar. Bence bu çok zor.
Of adam öldürdüm artık bazukayla. Kaç mermim kaldı? Üç.
Buralarda hiç yok mu? Bomba attılar. Tamam Efe dal.
Kanka dalamıyorum lan, burada milyonlarca var.
Oh yeah, arkada.
Allah kahretsin, koştum. Çok ilerledim ben.
Aa, geber.
Gelsene lan.
Oğlum ölmek üzereyim.
Ben de.
Kan yok lan sende. Bir de bana bak. Daha yeni geçtik galiba. Burada çok fazla var.
Patlattım. Allah kahretsin ikinci.
Efe kaç oradan.
Patlattım kanka.
Arkadan.
Ama ikinciyi patlatamadım.
Efe kaç oradan Efe.
Hayır ıska. Iska yaptım bitti.
Efe kaç.
Mermim bitti kanka. Aa bitmemiş, şimdi bitti, Allah kahretsin. Amma falan yok mu lan?
Öldü. Bir tane var. Şeyin arkasında. Şu marketin.
Neyin? Neyse boş ver. Uf. Oğlum bir tanesini patlattım.
Öldü. Oh yeah. Manyak derece. Geliyor. A P C geliyor bir tane.
Oğlum mermi bitti lan. Öldüremem.
Öldürdüm. Sen burada mısın?
Evet. Bak arkandayım.
Gördüm.
Birileri beni vuruyor da kim vuruyor? Oo buldum.
Arkadan.
R P G buldum. Son mermisi kalmış. Sadece bir.
Bunu da atarsam.
Ben dedim burada vardır bir tane.
Of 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 of.
Geliyor arkadan.
Koru beni kanka. Öleceğim.
Dön geri.
Allah kahretsin dönemem. Of.
Efe gel çabuk. Yanındayım.
Vurdum mu kazanıyoruz. Gel. Bana yardımcı ol. Gel kanka birlikte ilerleyelim. Gelsin lan şu Malkan. Vurdum. Aa, neden kazanmadık? Vuramamış mıyım? Vurmuşum ama patlamamış kanka. Arkanda hadi gidelim.
Kanka Öldürdüm.
Gidelim buradan.
Kanka geberiyoruz kanka. Öldük. Koş.
Oğlum nasıl lan o kadar vurdum. O gün vurdum ama patlamadı kanka.
Yes, bitirdim.
Tamam. Bir mermim daha varmış. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha bitirmek bulun bulunmaktayız. İkinci bölüme hemen geçiyoruz. Şimdi hadi bismillah, kolaydır.
Kaç dakika olmuş hemen bakalım.
Aa biz iki bölüm yaptık değil mi? Hem bunu ha sadece bunu, bunu yaptık. Şimdi bundaymışlar. Oo arkadaşlar, bunu yapmak o kadar felaket zor bir şey ki. Yapamayacağımıza eminim. İki kere deneyeceğiz süre yeterse.
Of.
Allah, bunu nasıl yapacağız kanka? Hadi o zaman koşalım hemen.
Evet, çok hızlı koşmamız gerekiyor ve çok hızlı gebertmemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Direkt ara kimi gördüysen.
Evet. Masum vurma seni demirim.
<laughs>
Direkt tara diyor ya kim gördüysen, masumları taramayalım. Hızlı koşalım ya. Önümüze geleni de bıçaklayalım.
Abi bıçaklarsak ama onlar mesela arkada kalan götürür kapandı.
Sen arka, ben önde gideyim, sen arkamdan. Arkamdakileri gebert, ben de öndekileri.
Ya yaparız biz bu bölümü ya. Ya hani bir tane bombayı şey yapıyoruz ya.
Koş. Fırla, fırla.
Abi ya iğrenç silahlar veriyorlar.
Hani sen bu silahları seviyordun?
Tara. Ya bunu seviyorum da bunu da seviyorum. Aa iğrenç demiş. Sen seviyor musun?
Hayır.
Oo! Yardım et.
Of of of. Kanka ölüyordum.
Oradan değil zaten, buradan.
Nereden gidiyorsun lan sen?
Aa!
Neredesin?
Arkandayım. Çabuk çabuk.
Doldurdum. Çık lan.
Oh yeah, gelin. Sıkıyorsa gel lan.
Çık lan çık. Öldürüyordum seni. Hadi oğlum hızlı biraz.
Gel gel buradan buradan.
Neredesin sen?
Buradan.
Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Koş koş koş. Oh yeah, öldürdüm. Aa, geliyorlar.
Beni vurdum kanka. Of öldüm. Süpersin.
Oo!
Şerefsiz.
Oo!
Dolduruyorum, koru beni.
Tamam hadi.
Üç dakikamız kalmış hadi.
Hadi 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 tamam. Dön geri, en geri, en geriye koş. En geriye. Gel. En geriye çok hızlı. Çok hızlı koş.
Koşuyorum kardeşim.
En geriye.
Sen önden.
İkili Uzi ile koş. Tamamdır. Geldiler. Oh yeah.
Allah kah. Ben çok arkada kaldım.
Hadi hadi.
Ben de aa öldüm. M P beş alacağım.
Kanka gel beni takip et. Gel.
Kanka şey bomba orada, bomba.
Ay.
Yanlış yere gidiyorsun.
Evet yanlış yere girmişim. Nerede kanka sen bana göster.
Çabuk çabuk. Gel. Beni takip et. Çabuk çabuk içeriye dalmalıyız.
Neredesin?
Buradan buradan. Gel gel, yanında kapı var.
Gördüm. Hadi koş koş koş.
Oh yeah, ölüyorum.
Önden ben gideyim.
Gebert.
Oo!
Kör oldum, kör oldum.
Ben geberttim.
Tamam, defüze ediyorum. Koru beni.
Bomba orada mıymış lan?
Koru beni.
Arkamızdan geliyorlar şerefsizler.
Hadi ikinciyi de yaptım.
İki dakikamız kalmış. Hadi nereden gidiliyor?
Hadi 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 buradan buradan. Oo!
Ben seni takip edeceğim hadi.
Buradan çabuk çabuk hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Yine çıkacağız burada. Koş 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 koş.
Allah kahretsin.
Son hız. Aa, buradan çıkış yok. Buradan gideceğiz. Bak buradan gel. Yok buradan da gidilmiyor. Nereden gideceğiz biz? Bence yolu takip edelim.
Ben hepsini takip ediyorum. Yanlış yere gidiyoruz.
Buradan giriliyor. Doğru yere gidiyoruz.
Aa evet lan doğru yere gidiyormuşuz. Son bir dakikamız.
Üstte. Çabuk çabuk çabuk. Oh yeah. Bizi karşılayanlar var.
Kaç oğlum, siz bomba sattım.
Ah ölüyorum. Abi pusu yapmışlar bunlar.
Hadi koş kanka.
Kanka burada. Kanka kanka. Kanka. Kanka koru beni. Kanka koru beni.
Oğlum koruyamam lan.
Defüze ediyorum. Defüze ediyorum. Hadi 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 hadi. Bitti.
Bitti. İşte arkadaşlar.
Bu bölüm de bitti. Adamız adam.
Huh, çok zordu lan.
Evet, hepsi çok zordu. Video çekince daha iyi oynuyoruz.
Ve bunu da yaptık arkadaşlar. Bunda bu kaldı. Bugünlük de bu kadar. Kaçıncı bölüme geçeceğiz? Bu dört kaçıncı levelde?
Ee, beşe geçti sanırım arkadaşlar.
Dört mü? Ee, o zaman bu dörttü galiba arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Big Brother'da tekrar görüşeceğiz. Bay bay.